Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rastgele oyunlar oynuyorum. Part 4 çekiyoruz. Şimdi saçma sapan bir oyun yükledim. Bunu deneyeceğiz.
Toca Boca.
Biraz sesini kısmam lazım. Şimdi biraz videoyu kısmam lazım. Dur. Mobizen. He, şunu yükle. Mobizen. He, bundan istediğim videoyu çek.
Ben artık
He, oğlum bir sus. Evet arkadaşlar, Kek Çin diye bir oyun. Ha, tavuk diyor. Bir canavar. Canavara bakalım. Ne istiyorsun? Al. Bak şunu çok seviyordu. Dur. Nerede o? Şunu çok seviyor. Bak. Hemen dur bir kere. Yedirelim şunu. Bir tane. Sevdin değil mi lan? Sevdi. Tabi lan. Yusuf Şef'in yemeğini tabi seversin. Bekleyin. Biraz katanozda solanım. Allah Allah. Canavar hala. Bak. Bunu her makinede pişireceğim ya. Kes kes. Tamamdır. Dur. İkinci şey kaldı. Dur, bırakalım. Şimdi yapalım. Aa dur. Baharatlar eklemeyi unuttuk. Yoksa beğenmiyor. Acı koyalım biraz. Ketçap, mayonez, limon, barbunya, barbekü. Lan çekirdeği kalmış. Bak şimdi. Lan çekirdeğini yedi bu adam. Poyraz bir sus ya. Şimdi başka sana ne yedirsek? Oğlum. Yürü git ya. Allah. Arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi mükemmel bir kesim. Hu. Evet, tam istediğim gibi. Oğlum bak. Oğlum.
Bu adam kendisini takip edenlere 3 külçe altın veriyor ve
Evet arkadaşlar.
Altın veriyor ve karşısına
Şimdi biraz deneyelim. Çok büyük oldu ekran, dur. Şimdi yemek yedirelim şu adama bir.
I see you. Dur. Lan bu pişiyor. Oğlum biraz tuz. Limon. Kapatalım şimdi. Tamam. Al. Bunun ketçaplı olması lazım. Ketçapsız makarna mı olur ya? Ya ananas. Doydun mu? Dur şunu koyalım. Ana yemek istiyor. Meyve yemiyor ya. Şimdi sana göster. Lan. Adam olalım. Biraz sulu sulu yani değişik bir şey yaptım. Barbekü. Şunu da koyalım. Şunu da bol bol kaybol. Gel iç. Lan geğirdi. Oğlum at şunu. Bak içeceksin, ziyan etme. O kadar yaptım. Oğlum içmedin daha. Adama bak daha yapmayayım. Ha, havuç suyu yapayım. Yok havuçları. Ye lan. Ekranı kirletti. Ha, brokoli. <laughs> Brokoli yedirttik. Şimdi gidelim bunların karışımını yapalım. Ha, şunlar da sokak. Lan. Yetmiyor mu? Heh, yetiyor. Hop. Oğlum içsene şunu. La.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber
Evet. Sen değişik içtin kanki. Sen benim artık yeni arkadaşımsın.
bugün sizinle beraber motor oyunu oynuyoruz.
Bu ne oğlum?
Çok sevdiğim oyun.
Sen bize popo mu yediriyorsun ya? Şuna bak.
Bol bol çok seviyorum bu oyunu.
<coughs>
Arkadaşlar.
Çekebildim mi böyle?
Arkadaşlar.
Oy, oğlum kamerayı açacak mı?
Bu ne? Buna mı basacağım?
Ya oğlum yürü git, sana premium diyor.
Yüzümü göstereceğim ben.
O kameraya bas. Videoyu devam ettir oğlum.
Duraklattın lan. Daha döndürüyorsun. Heh.
Arkadaşlar. O zaman oyunumuza başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi bir şey yapalım. Ya havuç.
gidiyoruz.
Oğlum bak sevdin ha. Bak güzel bir içecek yapacağım.
Yusuf birazcık tutar mısın kanki?
Ha, oğlum yürü git o zaman ya. Daha ilk çekmişsin. Susmak istiyorsun.
Oğlum daha yeni çıkıyor yani video. Nasıl yapıyoruz? Ya. Ay başlayacağım arkadaşlar. Böyle berbat oluyor bak.
Şimdi sen hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Benim meyve şeyim yok. Neydi ya?
Keşke şöyle sniper
Al dur, bunu pişirmemiz lazım. Arkadaşlar eskiden şey yapıyorduk ya, hatırlıyor musunuz?
gidelim ama böyle.
Eskiden ben karışık içecekler deniyordum. Çok sevmiştiniz o videoları.
Şimdi
Bir de kozalağım vardı. Bir videoda çekmiştim. Durdur lan. Oğlum bir bekle, sana sosis tava yapacağım.
bak şöyle.
Hı, hı, lan.
Aa dur şimdi bir dakika oldu.
Gidiyor. Hı, hı, hı.
Arkadaşlar bir de böyle söylüyorum.
Al. Al ya şunu. Ha, üstünden şunu da iç.
Bu kadar Baba planı varsa buradan geçebilir.
Üf, geğirip duyuyor ya. Tik tik. Ha, sinir oldum oyuna. Başka ne yapmamız lazım?
Ne uçurdu ya? Uçmaz da 101 lira.
Başka şu oyunu oynayalım.
Bak yapıyorsun böyle. Yapıyorsun, uçuyorsun. İşte böyle uçuyorsun. Öleceksin. O zaman
Şimdi bir koyalım.
böyle iki kapı.
Şunu. Ay. Aha.
Yok oyuna para yatırmayacağım.
Gelin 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 abi.
O zaman
Merhaba, bir pizza isterdiniz demek ki.
zaten
Bana pizza ver. Pizza ver bana lan.
bak burada
İstiyorlar pizza.
zaten geçelim.
Ben buraya gelmeden ben buraya gelmemi istiyorlar ya. Beyinsiz adamlara bak. O 50 elmas mı? Bu kadar mı? Lan bu kadarsa. Oğlum bu ne?
Ah. Buraya alırsam oldu.
Yürü git. Yürü git bu oyundan. Çık. Çık oğlum, daha reklam çıkıyor ya.
Tamam. Öyle.
Başka şuna girelim.
Aa,
Atapacık.
kişi.
Uy, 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 du, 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 du.
Ben ekranım sağa sola gidiyor, anlayamadım. Hatta burası iyi, tamam.
Son part.
Böyle.
Arkadaşlar bu sonuncu. Son kez çekiyorum bunu.
Bak.
Son kez.
Ne yapsak?
Arkadaşlar bu sonuncu 6. bölümde bitti artık. Yok.
Şu efsanevi kutuyu alınca birlikte bay bay yapacağım.
Bir daha part oyunlar çekmiyorum. Bu sefer korku videoları falan çekerim.
Tamam kırmayayım.
Korkunç bebek falan.
Acı simgesi oymuş bok gibi.
Sarı bebek.
Ne güzel. Dur bekleyin, pardon. Elim gözüküyor, pardon. Yüzüm gözüküyor daha iyi.
Herkes biliyordur onu. Bilmeyen yoktur bence. Aa, netherite. Bu ne? Elmastan. Ya iğrenç. İstediğimiz kadar alabiliyoruz. Bir tane lazım.
Ben bir şey harcayacağım ama
Üf, keşke birleştirmeseydim. Bunu iki tane daha. Hadi.
ekranımı büyük yapmak
Şansa bak.
bak kamera şöyle alayım arkadaşlar.
Aa, yeni bir kazma.
Bak böyle de uzanıyorum ben.
Oha. Yuh.
Çok bir zaman.
Vallahi yaptılar.
Yakın.
Öf.
Bakayım da var yakın.
Bitti bu. Oha. Yuh ya. Anam.
Karnı ağrıyor ve
Bittim bittim.
ben de oyun canlı açıyorum.
Bekleyin, şu oyunu deneyeceğim.
Ya.
Bu oyun ne ya? Annemin oyunu olabilir. O da oyun yüklüyor.
Gıcık da kopya.
Take Woko.
Şey. Aa, teşekkür ederim. Bak nasıl Ender çıkıyor. Ender! Görüyor musun?
Oğlum bir sus.
Sen de sus.
Allah Allah. Ben zaten susum.
Ben susuyorum ama sen bana bak.
Ender. Oo, efsanevi.
Ulan öyle mi var? Ara. Yusuf da bize çok eğleniyor.
Allah Allah.
Bir de o neydi ya?
Mal gibi bağırıyorsun.
Mal gibi bağırıyorum. Bu ne?
Evet. Beyler 7 7.
Ama benim bu.
Şimdi deneyelim. Lan.
Oğlum.
Kimsiniz lan siz? Eviler.
Oha, para gitti, onu alıyorum.
Şunu var. Bak, izle şimdi.
Olamaz. Neye harcamıştım bunu söyleyeyim mi arkadaş?
İzleyin. Oğlum. Ne yapacağız burada? Çık çık. Lan.
Ben onu
Oğlum. Delik yok.
buna harcamıştım.
Ha, delik yok. Lan delik yok, ne yapayım ben ya?
Doba doba.
Delik yok işte.
Tamam mallık yapmayalım.
Bakalım.
Bir de şuna
Meymunluk. Bu niye kameraya gitmiyor?
bu şeyden çıktı.
Bak oynuyor şu an.
Tabii ki de daha iyi.
M oynuyor, görüyor musunuz?
Bir de zırhlı şöyle bir kostüm alalım.
Mebozen.
Değil mi?
Meybozen. Meybozen deyince meybuz geliyor aklıma ya. <laughs> Agiller.
Başka bir şey olmaz.
Tamam bak. Şimdi oğlum yer kalmamış burada, ne yapacağım? Bak şunu aldık mesela. Koyduk. Ve çık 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 çıkış. Evet.
Arkamaya bir
Lan. Oh be.
ama insanlar orayı.
Allah Allah. Adama bak.
Burada şey gözüküyor biliyor musun?
Ben burayı anlamıyorum.
Mesela
Heh, buraya bitti. Bitti.
ben birazcık Brawl Stars'ta kötü oynuyorum.
He, o kadar. Harika.
Öyle bir kötü oynuyorum ki arkadaş.
Yükleniyor. Anam.
Öyle
Bu ne oğlum?
bir kötü oynuyorum ki arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Öyle bir iğrenç oynuyorum ki siz de göreceksiniz.
Sıçtık şu an.
Bak karakter iğrenç yaptım valla.
Sıçtık vallahi sıçtık.
O beni yine fazla kurtarmıyor. Ben söyleyeyim.
Bu ne?
Bunların hepsini de
Yuh. Bir tanesini nereye sokacağız? <sighs> Ne yapacağım ben burada? Lan bir yere soktum.
mertli yapmayacaklar.
Ama.
Kole alırız, kole. Birazcık da yardım abi.
Oğlum bak. Oğlum.
Sen aşık mısın lan sen?
Aha. Geçiyor beyler. Uy! Hepsi gitti. Ha, bonus level neymiş ya? Aha.
Şarjım iki kaldı.
Aha siz.
Neyse şu maçı bir yapınca telefonu şarja takacağım da arkadaşlar
Uy, gidiyorlar. Aha, tek bir tane. Hadi beyler gidin.
kusura bakmayın da öldüm.
Wow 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 wow.
Güzel oynamam.
Reklam ne alaka ya? Reklam çıktı.
Ah. Abi Brawl Stars olmasa değil mi?
Burada reklam mı olur ya?
Öleceğim. Arkadaşlar elim gözüküyor, kusura bakmayın da.
Gel açalım.
Ben tutabiliyorum.
Yorumlardan birisi. Yok söylemeyeyim.
Oradan da öyle gözüküyor. Ben arkadaş gibi.
Vay be, 48 level.
Ne alırım işte. Oğlum ben bunu nasıl öldürdüm bunu?
Kaçalım beyler. Kaçak hadi, geçek kaçak.
Allah!
Adam.
Mal.
Yapabildim ya. O zaman burada ben
Çık çık çık.
hadi bundan sonra.
Şimdi şunu oynayalım. Ya da çıkalım. Neyse 4 dakika daha oynayalım. Derin kazma, derin kaz.
Lan şarjım bitti. Tam videoyu paylaşırken şarj.
80'lik. Oo oğlum videoyu paylaşır. Oğlum sen kime paylaşıyorsun videoları?
YouTube'a atacağım.
Paylaşınca birisine atıyorum. Şu an biz 80'deyiz. Dur kaz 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 beyler kazın. Bunlar hizmetçi. Vungi vungi. Arkadaşlar şimdi bir. Oh ah. Toplayın. Oha. Elmas koş. Koşun beyler koşun. Bir delik mi? Bir delik. Nasıl? Hayır, birinci delik. İkinci deliğe girek mi? Girme diyenler yorum yapsın. Gir diyenler.
Ne gelen video?
Oğlum tamam. Arkadaşlar size demedim.
Ha Yusuf. Bir şey soracağım. Onlara oradan selamım var. Arkadaşlar size oradan selamım var.
Selamı varmış.
YouTube'a abone olun, tamam mı? Bana da abone olun.
Ben videolarını da çıktım ona. Üf ya bıktım ya.
Ne oldu Yusuf?
Allah Allah.
Reklam mı çıkıyor?
Reklam kapatsam video çıkmayacak.
Arkadaşlar benim gerçek kanalım bir de şu. Yusuf'tan gösteriyorum.
Tamam.
Yusuf yazsın şöyle. Siz de görürsünüz.
Hı.
Bak işte bu.
Bak keko kako.
<laughs>
Oğlum bak gözükmüş ya videon. Oğlum sen yüklemişsin videoyu.
Evet arkadaşlar. Diğer videoyu açacağız size. O bak dediğim videoyu aç. O Nina vardı ya. Tam onu aç.
Tamam.
2 dakika olmuş la. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum hemen, bekleyin. Ya da durdurmayayım artık. Dur, like atmayı unutmayalım. Lütfen bir de yorumlarınızı unutmayın. Sizi kalp atacağım. Çok komik değil mi?
Harbiden.
Arkadaşlar ben o zaman videoyu durdurup birazdan
Bak kanka, nasıl Japon yapıştırıcısı gibi duvara yapıştırıyorum.
Arkadaşlar bay bay.